Çocuk ya.
Alıyor abi. Abi aynı adam, aynı adam, aynı adam abi.
Aynı o çocuklar ya.
Sattığımız çocuk.
Aynen aynen.
İsmine baksana, aynı çocuk ya.
Aynen aynen. Gitmemiş herhalde geçen gün.
Aynen.
İki
Herkes alıyor arabadan giden ya. Bak biri düştü Allah'tan arkadan. Bir şey olmaz.
Kanka düşse ne olacak?
arada kaldım al dur düşecek. Bak tüt düşse iyiydi ya. Ya karaktersizler ya.
Ölmez bunlar abi ya. Çocuğun aimbot tutar.
Ha, hepsi bronz abi. Bak şunu kasıyorlar bak. Bu lanet olası pisliği banlatmak lazım, anladın mı? Bu lanet olası pisliği banlatmak lazım. Tiksiniyorum ya. Bayıt bayıt. Olsuz ya. İki kişi düşürdü orada.
1-0.
Öldü öldü. Abi tam bir karaktersizler ya. Ulan çok güzel de al yer alacak.
Onu da bari denk gelseydik. Bak drop arkası falan koy, hepsini düşürüyor ya.
Ağzına sıçıyor milletin. Oğlum Nodi ile aynı takıma da denk gelinmez. Biz hiç solda görmedik mi bunları lan?
Abi hiç görmedik vallahi. Ben baktım sürekli bakıyordum ama hiç. Allah Allah ya.
Ya yazıklar olsun abi ya. Ya üzüldüm ya. Ay bir şey değil mi? Ya alanın tam göbeğini alacağız var ya, rahat rahat şu şeyden oynayacağız. Çukur var ya. Çukur cover savaş. O abi herkes üstümüze koşacak. Bomboş arazi ya. Ah. Vur kankam vur.
Çocuk nereden vuruyor ya?
Ha bak şimdi onları kaldıracak bak.
Hepsi HS gidiyor. Abi gidecek olduğumuz yere de alan attı baksana ne güzelmiş değil mi?
Ya oğlum ya vallahi bak ya var ya 10 numara 5 yıldız oyun oynayacaktık ya. Şu araziden var ya boşuna bize koşacaktı herkes.
Abi bu yanlarına aldıkları üçüncü ya, o çocuk temiz, diğer ikisi hile.
Aynen aynen. Bunlar bak ne yapıyor bunlar biliyor musun? Ekibe 6 kişi alınıyor ya.
Nine ile onun da şeyi var, hesabı var. Onlar yedekte hani ekipte.
Ha,
Bunlar birinci oldular da ünvan alıyor, anladın mı? Bunların biz
evet, diğer dördünü kasıyorlar maksat burada.
aynen 4 tane kendi takımına şey kasıyorlar. Kasıyorlar aslında. Oh aferin abi. Ya karaktersizler ya. Diğer maç arkadaşlar saat 9'da, 10'da, 11, 12, 1'de kaos takım maçları var. Vur vur vur. Vur, duvar arkası vur.
Tamam.
Aferin. Adamlar zaten alanın içinde cebelleşiyor orada ya.
En son bari öyleydik.
Bak sona kalsak bak eğer tepeye çıksaydık bunlar bizim üstümüze koşacaktı böyle, biliyor musun? Boş araziden.
Aynen, bunlar arabada gelirken almıştık bunları.
Araba gelirken sık aynen. Oo. Bak o aynı bak o of ya of. Oho.
Oo, taş arkası falan hepsini alıyor.
Kanka onun için taş bir şey ifade etmiyor ki.
Direkt vuruyor zaten. Çift duvar olması lazım.
Aynen.
İlk duvardan da vuruyor ya.
Çift duvar vuramıyor.
Ninneye baksana maşallah.
Taş arkası daha iyi vuruyor.
Taş arkası daha iyi vuruyor.
Aynen. Oh.